Ambulanslar birer kurşun gibi gelmeye başlıyor hastanenin içine. Ee, yani o, oğullarım yaşlarında çocuklarım paramparça olmuş bedenlerini orada gördüm ve çok korkunçtu. Çok feciydi yani. Bir annenin dayanabileceği bir şey değil. Buna nasıl yani hala göz yumuyorlar? Bu vahşetin devam etmesine nasıl göz yumuyorlar ben bunu anlamıyorum. Yani Sayın Ahmet Davutoğlu'nun işte gözyaşlarını burada ben dönünce baktım şaşırdım, yani problem haline getirmişler. Yani Dışişleri Bakanınızı barış maksatlı bir geziye yolluyorsunuz, bir ziyarete gönderiyorsunuz. Yani İsrail'in gözü o kadar kara ki Dışişleri Bakanımızın olduğu her yer bombardıman altındaydı. Ve o şartlar altında o paramparça olmuş bedenleri görünce bir baba olarak orada e, gözyaşı döktü ve bunu sorun haline getiriyorlar bu ülkede. Bu çok ayıp bir şey. Ben çok ayıpladım yani dönünce. Yani bir kere Gazze'yi ve Gazze'li insanların yaşadıklarını gördükten sonra e, gerçekten ben insanlığımdan utanıyorum yani. Bir şeyler yapılması lazım. Acilen. Bunu söyleyebilirim ancak.